Herhangi bir durum yok. Ne zamandır deniyorsunuz?
Ee, aslında biz denemiyoruz henüz.
Dediğim gibi yumurtlama dönemini beklemeniz gerekiyor. Yani bu konuda yapılacak başka bir şey yok.
Senin istediğin oldu. Ve Alya ile evlenmemi sen istedin, ben de evlendim.
Allah tüm alaboraların belasını versin. Başınıza öyle bir bela açacağım ki. Bana çektirdiğiniz acıların hesabını bir bir vereceksiniz.
Senaristler Kaya'yı diziden mi çıkartacaklar? Alya Cihan'ı boşayacak mı? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya ve Cihan için romantik anlar gelsin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Dizimizin son bölümünde ortalık epey karışmıştı ama artık işler biraz daha netleşiyor. Boşanma meselesi Cihan'ın hamlesiyle rafa kalktı. Şimdilik bu konu kapanmış gibi görünüyor. Yeni sırlar bir bir gün yüzüne çıkmaya hazırlanıyor. Ve tabii ki bu sırlar Alya ve Cihan'ı birbirlerine daha da yakınlaştıracak. Peki en büyük bomba ne? Hamilelik mevzusu. Mine öyle bir yalan ortaya atacak ki herkes şok olacak. Ama gerçekler er ya da geç ortaya çıkmaz mı? Mine'nin planı bozulduğunda işler iyice kızışacak ve onun için geri dönüşü olmayan bir yol başlayacak. Sizce Alya ve Cihan gerçekten bir araya gelebilecek mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.